Merhaba arkadaşlar. Fark ettiyseniz ben uzun zamandır video çekmiyorum. Bayağı bir altı ay falan oldu. altı ay değil ya, bir on iki ay. Kardeşimi çekti çünkü altı ay önce mesela. Arkadaşlar, sizi Game Alt Servet şeyine, kanalına davet ediyorum. İsmini, yazılışını şu anda şeyde görüyorsunuz. Yani videonun videonun isminde ve videonun açıklamasında arkadaşlar, açıklama ve yorumlarında benim kanalımın linki var. O Game Alt Servet. Orada artık orada video çekmeye devam edeceğim. Orada işte örneğin böyle Minecraft videoları falan, böyle Stumble Guys videoları, çekiliş çekiliş olmaz da şey işte yarışma Stumble Guys'ta örneğin. Minecraft sunucusu açarız. Herobrine sunucusu yani mesela, örneğin Herobrine sunucusu. Ondan sonra e, bayağı şeyler yaparız yani. Başka oyunlar da oynarız. Böylece böyle güzel videolar çekeceğiz sizinle. Şimdiden duyurumu yaptım. İlk video kanalda gidebilirsiniz.